Aracımız bize direksiyon açı sensörü arızasıyla geldi. Direksiyon açı sensöründe dahili bir arıza mevcut. Aracımız sağdan direksiyonlu bir araç. MRM modülünün içerisine girdiğimizde gerçek değerler sekmesinde arızalı halini görüyoruz. Onarım işlemlerini gerçekleştirdikten sonra aynı sekmede değerlerimizin normale döndüğünü göreceğiz. Aracımızın işlemleri bitti. Arızalarımız gitti. Şöyle göstermek gerekirse MRM kumanda kutusuna giriyoruz. Gerçek değerler, direksiyon açı sensörü, değerlerimizin normale döndüğünü görmek mümkün. Aracımızda herhangi bir arıza kaydı kalmamıştır. Aynı zamanda kaput aktörlerimiz de arıza veriyordu. Onların da arızasını giderdik.